Herkese merhaba. Bugün kaşarlı domates dilimleri hazırlıyoruz. Tavamızın dibine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Kızması için biraz bekliyorum. Yağın içine domateslerimizi koyuyoruz. İçine dört diş sarımsak atıyorum. Arkalı önlü kızartıyoruz. Üzerine tuzumuzu, karabiber, bir miktar kekik, kaşar peyniri rendesi döküyorum. Üzerine bir kapak kapatıp kaşar peyniri eriyene kadar pişiriyorum. Kahvaltımız servise hazırdır. Bu şekilde çok lezzetli, mis kokulu enfes bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.